Evet.
Yanarım. Ay ne kadar güzel bir kızım maşallah ya.
Kızım bırak bunları başkası söylesin diyorum.
Söylemiyor, ne yapayım?
Kendi kendine söylersen itici duruyor ya.
Söyle o zaman.
Ağzının tadını biraz kaçıracağımız bir yemek bölümüne hoş geldin Burak'cığım.
Sen şaka yapıyorsun.
Yapma.
Zamana geçmiş ürünler.
Tarihi geçmiş ürünlerle şimdiki halini karşılaştırsak acaba hani?
Oo, o zaman olur bu arada.
Ambulans getir çekelim.
Ambulanslık
Doktor var mı bizim ekipte? Psikolog var. Buğra'yı getir.
Psikolog, psikolog.
<laughs> Buğra'yı getirelim.
Ne yapacağız abi? Ben yanlış bir şey yedim. Nasıl psikolojimi düzeltecek? Aslında yemedim.
İlginç bir bölümümüz olacak.
Abi böcek möcek mi var yine?
Hayır hayır. Böcek falan.
Tamam. Ya nasıl yok bak o gülüş, o sırıtış.
Hayır, hayır. Böcek falan yok. Şunu sormak istiyorum.
Bok var.
<laughs> Çoğunluk tarafından birbirine yakıştırılmayan ama senin birlikte yemeyi sevdiğin bir şey var mı?
Yani böyle şey kaşar peyniriyle Nutella.
Beyaz peynir bal, patates kızartması dondurma, baklava ayran.
Lütfen deneyin. Lütfen.
Ne?
Salam üstüne Nutella. İnanılmaz. Bak bak biri tuzlu, biri tatlı.
Tamam, okey.
Tuzlu tatlı şeyler inanılmaz güzel oluyor bence.
Kaşarlı Nutellalı tost diyorum. Atıyorum hafızaya.
Beyin bedava.
Aren'in bu şeyleri çok garip.
Beyin bedava.
Bir şey yiyoruz mesela, alakasız bir ikiliyi birleştirip bak bu çok lezzetli böyle yemelisin diyor.
Tamamen Böyle Bugün seninle satışa sunulmuş en tuhaf kombinasyonlu hamburgerleri deneyerek yorumlayacağız.
Yemiyorum. Tabii tamamen böyle diyor.
Nasıl yani?
Evet.
Eyvah!
Gerçekten satışa sunulmuş hamburgerler, kafamıza göre hiç yapmadık ama ilginç hamburgerler.
Tamam olsun.
Her türlü gömerim. Her türlü gömerim.
Şu an şeyi çok kıskandım, izleyenleri.
Niye? İzleyenleri
Direkt yemek kısmını skiplediler şu anda. Ben bir seni bekliyorum. 2 saat seyredeceğim şimdi. Bu çok önemli. Ben mesela evde artık bunsuz yiyemiyorum.
Sen mesela altına normalde koyuyorsun.
Altıma yastık falan koyuyorum.
Bu ne abi? <laughs> Bu mu kombinasyon?
Abi şu an güzel gözüküyor da kesin tuhaf bir şey ya, değil mi?
Oha, üstte ketçap mı var?
Tamam, bu normal hamburger.
Aa, bu şeker var bunda. Allah.
Ya.
Eyvah eyvah. Ne oldu?
Bu sıkıntılı oğlum.
Ketçabı niye üstte bunun? Reçel mi o? Reçel.
Değil. Değil. Reçel değil.
Şimdi içindeki köfte Burger King köftesi.
Bravo. Helal olsun. <laughs> Doğru.
Oğlum ben gurme miyim ya?
Donat burger galiba.
Şimdi hemen söyleyeyim abi.
Donat dedim, duydun mu?
Bu hamburger bir Yahudi bayramı olan Hanuka'yı kutlamak için Burger King İsrail tarafından çıkarılmış. Menüdeki adı Sufgani King'miş. Hamburger... Hayır!
Allah Allah!
Hamburger ekmeğini geleneksel bir Yahudi tatlısı.
Kola var mı?
Hamburger ekmeğini geleneksel bir Yahudi tatlısı olan sufganiyot ile değiştirmişler. Ve içindeki çilek reçeli yerine de ketçap kullanmışlar. Tatlı bir ekmek şu anda yiyeceğin şey.
Öyle mi?
Evet.
Köfteli donat gibi.
Ben bu kadar pis yiyen bir adam görmedim ya. Ne yapıyorsun oğlum? Emcikledin.
Ne yapsaydım, domates sallansa mıydı böyle?
Güzel.
Beğendin mi?
Hı. Garip tatların karışımını çok seviyorum. Kontrast tatları çok seviyorum daha doğrusu. Zıt.
Kanka hiç fena değil bu arada.
<laughs> Ya oğlum sen gerçekten hiçbir zaman beni şaşırtmıyorsun ya.
Bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Harbi hiç fena değil oğlum.
Ya yürü git ya. Bu nasıl bir ikili?
Gidip bunu alıp yemem. Ama çok açsam, zorunda kalıyorsam yerim. Çok lezzetli ya bu arada ekmek. Köfteyle alakasız.
Şöyle soğanla tatlı değişik oldu yani, anladın mı? Hani kötü değil ya. Bilmiyorum, ben seviyorum galiba böyle ağzımda cümbüş olmasını.
Başta ısırınca şeker tadını direkt alıyorsun üstündeki sandviç.
Güzel işte.
Ama abi hamburger diyorsan köfte ve oradaki ketçabı ya da salatalığın tadını alman lazım yani.
Öyle mi diyorsun?
Şeker, reçel, çilek reçeli, başka hardal koysalardı bacım, şeftali reçeli.
Bacım mı? Ne oluyor senin için, ne kaçıyor ya?
Ya çok orijinal bir tat abi. Yani bence bu kadar yermeye gerek yok ya.
Öyle mi diyorsun?
Orijinal bir tat abi.
Ekmeğin şekeri çok gelmiyor. O Whopper'ın o köftesinin böyle şeyi var ya, baskın böyle bir... O daha yoğunlukta. Dışındaki ketçap hiçbir işe yaramıyor. Yani tadı bile gelmiyor yani.
O biraz süs olarak yani konmuş yani.
O biraz süs.
25 Aralık 1 Ocak tarihlerinde satışa sunulan bu hamburgerin fiyatı 4 dolar imiş sadece abi.
Güzel.
Bu hamburger kombinasyonu üzerinden kaç puan veriyorsun?
6.
4. Çünkü ekmeği ayrıca beğendim.
İyi. Ekmekten tamam.
7. Şekerli ama burger. Hoşuma gitti, bilmiyorum.
Hamburgere kaç puan veriyorsun?
<laughs> 4.
5 veririm ben de ya.
5.
Peki geçiyoruz hemen sıradakine.
Kanka ben bunu bitireceğim. Kamerayı çevir sağa sola bir yere.
Hayır, bitir.
Ben bunu tekte atarım ama göstermemen lazım. Hayır, bir de zoomluyor ya, hayır.
Biraz yaklaştırayım. Vallahi öyle bir yedi ki karnım acıktı.
Teşekkür ederim.
Evet.
Hımlasam olur mu?
Ne yapsan?
Hım.
Sümüklerini silecek. Özetle. Hatta zoomla her hım yaptığında zoom yap.
Ya! Bak görüyor musun nasıl bir abi? Ben sen bulaştırayım da sen gör gözünü. Ah!
Su getirsene be.
İçli köfte mi lan o?
Bunların yanlarına patates kızartması getirmiyorlar mı ya?
Bu cücü kızartması.
Allah Allah. Bu neymiş ya? Pilavlı bu.
Bu ne oğlum? Bu hamburger değil. Hamburger bölümünde değil miyiz?
Hamburger bölümündeyiz.
Oğlum kızarmış sushi mi bu?
Aa, sushi gibi. Ama değil gibi.
Kızarmış sushi burger. Sen şaka yapıyorsun. Sushi mi burger? Bakamıyorum. Sushi gibi kokuyor ama.
Önündeki abi sushi hamburger.
Evet.
Bunun içinde arkadaşlar sushi pirinci, surimi yengeç, krem peynir, avokado, salatalık, sweet chili maya sos varmış sevgili dostlar.
İçi çok enteresan bu arada dostlar.
Evet.
Çok lezzetli bir şeye benziyor abi bak.
Evet bu arada.
Umarım lezzetlidir.
Ya ben bir de arkadaşlar bazı arkadaşlar soslu vermeyi unutmuşum.
Kesin severim.
Onlar ona göre yorumladı. Hakkınızı helal edin yani, o kadar olur. Evet buyurun.
Bence sushi seven bunu da sever.
Bu ne ya?
Ne yapıyorsun? Çıkarma.
Bayağı iyi.
Aa.
Bayağı iyi.
Neden? Güzelim sushiler varken niye bir hamburger sushi yapmaya ihtiyacı duydunuz?
Sushi kokuyor zaten. Ama kesinlikle tadım olarak midye kızartması yani. Net.
Yani kızarmış sushi gibi ama çok. Bu aslında.
Çok fazla kızarmış sushi.
Aslında bu yani başka bir şey değil, anladın mı?
Hiçbir hamburger vibe var mı şu anda?
Yok, sıfır.
Yok.
Yani dolma vibe'ı var.
Bu mesela ne kadar?
İki tane 180.
Yenir. Çünkü bir altı parça sushi ile benzer fiyatta, iki daha doyurucu.
Yok abi, bu yenecek bir şey değil bu ya.
Valla.
Pirinç ve galeta unu kombinasyonu zaten çok kötü. Kuru bir kere, inanılmaz kuru. Yani ekmek arası pilav yiyormuşsun gibi, anladın mı tadı?
Evet. 3 arkadaşa sos vermedim abi. Mesela onlar beğenmedi. Sos verdiğim iki kişi çok beğendi.
Ben sos yiyorum.
Ha, sossuz nasıl Melina?
Gayet güzel.
Tatsız, dışı kızarmış, içli pilav ama içindeki pilav da normal haşlanmış pilav. Böyle bir garip bir şey yani.
Evet.
Hiçbir albenisi yok. Ne tat olarak, ne görüntü olarak, ne hissiyat olarak.
Abi ne yapıyor bu kız artık ya?
Melina.
Allah.
Pis yiyorsun, pis.
Ortasını niye yemiyorsun? Kuyu mu var?
Pis yiyorsun. Aren nasıl yenir bir gösterir misin beni? Allah'ını seversen ya.
Yani bak şimdi yandık yani.
Böyle yenir mi lan?
Ya sushi burger'da nasıl yedim göstermiyor artık, bilmiyorsa da yani.
Yandık.
Çoluk çocuk ya resmen.
Ya gerisi
Ya ne bileyim, sushi burger yemesini bilmeyen de.
sanki hayatına yedi de.
<laughs> 10 üzerinden abi kaç puan veriyorsun?
Bu bir ya, bu 1-0 yani bu.
1 mi 0 mı?
0.
Sıfır.
0.
Sıfır. Bu sıfır hak ediyor.
Yani 2 bile veresim yok ama 2 yani. Hamburger olarak da kötü. Sushi olarak da kötü.
Ben buna 7 veririm.
7.
Evet.
Anasının ki nasıl yedi ya? Böyle yedi mi olur?
Ben kötülemedim ki. Yorumumla birebir verdim.
Seni ben yerim.
8. Ya fiyatı çok daha pahalı olsaydı sushi yemeyi tercih ederdim.
Beğenmedim aslında ama.
Oo.
Değil mi? Böyle bir şey bir tadı var ya.
Ya kötü bir tadı da yok yani.
Ama ben hiç ortak muhabbet...
Ama iyi bir tadı da yok o kadar ya.
Evet.
Tuhaf bir tadı var ya.
O zaman 5 puan abi ben hissettim.
Doya doya bir 5 değil ama.
He, 5.
İnce 5.
He, 5.
4.98'den 5 anladın mı? Yani.
Şöyle 5 mi acaba? 5 hadi falan.
Değil ha 5.
Ha, iyi hadi 5 olsun.
5. 6 değil. 5.
Ha, yok yok.
Abi yapma işte, şu tutuluyorum bak, hipnotize oluyorum bakayım.
Ama içim şey oluyor, yapma, bakamam.
Oha oha oha.
Bakamam buna, bakamam, bakamam. Bu baştan aşağı şey, bu şov yani.
Sağ ol.
Olacak ola.
Hayır.
Yok artık daha nelo. Bu Nutella mı?
Şimdi
Komple. Tamam, bunu annen yapmış. İçindeki de Burger King şeyi. Üzerinde Nutella var.
Önümüzde kahvaltı burger tarzı bir şey tahmin ediyorum. Yani böyle bunu açıyorsun, kenara koyuyorsun. Sonra bunu yiyorsun, ondan sonra bunu mu yiyorsun?
Hayır. Şimdi önümüzdekinin özelliği nedir?
Kafasında Nutella olması.
Artı.
Artı sosis.
Yes.
Artı et olması.
Şöyle abi, Burger King Almanya bu sene Anneler Günü'nde
Bu Burger King niye böyle şeyler yapıyor ya?
şu ana kadar yapılan en tuhaf kampanyalardan birisini yapmış. Berlin'de tek bir şubesinde annelere ve anne adaylarına ücretsiz gebelik Whopper vermiş. Şimdi deneyeceğiz. Whopper burgerin içinde Alman sosisi var. Ayrıca üzerinde çikolata sosu mevcut arkadaşlar.
Çok iyi.
Hocam işte bu ya. Ben dedim ama sana.
Oğlum çok ilginç. Sosis, hamburger köftesi ve Nutella.
Ben dedim sana. Ben dedim sana.
Öyle değil Melina. Öyle olursa o zaman ayrı Nutella verelim.
Beraber yiyeceksin, öyle bir şey yok işte.
Hepsini aynı anda yiyeceksin onu.
Aynen abi. Ben öyle ötüp tutuyordun ya.
He.
En sevdiğim, en sevdiğim. Ha.
Ama sığmaz bu ağzıma.
Oğlum sen helal olsun.
Ha.
Birebir aynısını yaptın abi.
Ağzıma sığmaz.
Şöyle gözler ve ağız şeklinde görüyorum. Ama hadi bakalım. Yiyorum. Çikolatasından da almamı istiyoruz abi. İstiyoruz.
Tabii tabii. Hepsini aynı anda.
Ya
Çikolata, sosis, köfte, ekmek. Yes. İşte bu. Oğlum ne? Ya şunu nasıl yaptın ya? Evet.
Isıramam ki bunu, ağzıma sığmaz.
Ya Melina ne abarttın ya. Evet abi gerçekten öyle ya.
<laughs> Sığmıyor.
Oğlum bastırsana üstünden.
Ya bastır biraz, sıkman lazım.
Nutella olacak elim.
Hayatında hiç hamburger yemedim mi ya?
Nutella olursa sileriz Melom, dert etme.
Yuh.
Aa.
Tövbe estağfurullah, gözü çok çirkin ya.
Yenmez ki.
Arkadaşlar bu kız müdür müdür. <laughs>
Yenmez.
Ya oğlum öyle yenmiyor ya.
Tamam, şimdi daha yenilebilir bir şey oldu bence.
Sosis köfte ikilisi bakalım.
Çok severim sosis.
Aa! Ay ısırı.
Isırdın işte. Ne o, Nutella mıydın? Aa bak bak. Hoppa.
Bu manzarayı gördükten sonra hayatta sonra.
bir kere köfte yok oldu. Yani köftenin tadını hiç almadım. Çünkü sosiste o kadar çok baharat var ki.
Ayrı ayrı hepsi çok güzel. Ama sosis köftenin tadını çok bastırıyor.
Ama
Kötü değil. Bazen kahvaltılarda ben bunu küçükken yapıyordum. Ama büyüdükçe bu alışkanlığımdan vazgeçtim ve doğru yolu <laughs> bulduğuma inanıyorum.
ta ki bu ana kadar.
Bence kötü değil. Ama çoğu insanın nefret edeceğini düşünüyorum. O Nutella sosis ilginç bir şey var. Birleşmesi var yani. Biri böyle tuzlumsu, daha keskin bir tat. Biri tatlı bir tat. Güzel oluyor, bilmiyorum. Hoşuma gidiyor benim.
Ya sosislerin birini elde yesem olur mu? Ya çünkü tutması çok zor oluyor.
Olur.
Dikkat ettiyseniz sosisi yanlamasına sokacağım ağzıma. <laughs>
<laughs> Niye öyle şey yapıyorsun? Gerçekten öyle yapıyor ya.
Yani belki ayrı bir de şöyle bir yiyebilir miyim merak ediyorum nasıl olacak.
Ya oğlum.
Yok abi. Köftenin tadı da yok yani.
Evet. Buradan Nutella ile beraber aynı anda elinle biraz sık.
Da sosisim
Gel şunu ısır ısır ısır.
Elinle de bak ooo.
Bak bak bak.
Melina bazı şeyleri göstermiyorum abi. Ne oldu?
Benim sözüm dinlenmezse ben çıldırıyorum abi.
Pis herif.
Abi sen var şu an müthiş gözüküyorsun.
Pis herif.
<laughs> Harbi mi?
Çok iyi abi. Kızlar hasta. Evet. 10 üzerinden Gözdeciğim bu hamburger kombinasyonuna kaç puan veriyorsun?
3. En az bunu sevdim.
7. 8.
8 puan.
Hı hı.
10 üzerinden 2.
Yani dolu bir 7 galiba gelecek benden.
Yapma.
Evet. 7.
7.
Tok
Dedi.
7 abi.
bir.
Dolu bir 7.
Helal olsun bak.
Ben de tok tok yedi.
Kanka bu gebeler için işte zaten. Benim için değilmiş ki.
Doğru.
Doğru. O zaman rahatlıkla bir bile vermeye bir.
O kadar.
Bir abi ne ya bu ne?
Of.
Aren yukarıda oturan babaannem duydu.
Sansür ya, sansür ama. Ya hala yiyor bu.
Oğlum. Aren yenisi geldi. Aren. Bunu da beğenmezsen.
Bunu da Japonya'daki Burger King.
Bu da
<laughs> Bu Burger King niye böyle şeyler yapıyor?
Bu yoğurt mu? Ranch sos mu?
Bu ne oğlum? Dondurmalı da yeme yapmazsın ya. Dondurma mı bu?
Abi bu zeytinli meytinli bir şey bu ya.
Yeşil zeytin var evet.
Ya bu ne ya?
Ne?
Ne oldu? Osurdun mu?
Dondurmalı bu oğlum.
Neli? Vanilyalı dondurma ve yeşil zeytinli bir hamburgerimiz var dostlar.
Bence yalan söylüyorsun ve bir yerlerde uyduruyorsun.
Ya ben niye yalan söyleyeyim ya? Akıyor akıyor.
Dondurma normal. Yalayayım mı ne yapayım hamburger?
Yala külah gibi düşün.
Yalamayacağım.
Of. Of.
Isır artık ha, vedalaş biz de yiyelim.
Isır artık. Nasıl?
Ay dondurmanın üstüne koydum beni.
Bu çok kötü.
Gerçekten. İyi misin? Vereyim peçete.
Ya kusacağım, <laughs> gerçekten kusacağım artık ya.
Ya bir de domates var ya.
Ha.
Ya oğlum ya.
Rezalet.
Rezalet.
Evet.
Abi hani diyordun zıt tatlar, tatlıyla tuzlu, yok Nutella salam. Ne oldu?
Dondurmayı tattım.
Kanka bir şey diyeyim mi? <laughs>
<laughs> Dolu dolu 10.
Fena değil mi?
Çok güzel.
Ya hiç fena değil kanka ya.
Ben buna 10 veririm bu arada. Çok lezzetli.
Kanka kötü değil bu arada ya.
Bak düşün ağzıma daha et gelmedi.
Zeytinli vanilya <laughs> dondurma ağzıma geldi.
<laughs>
Çok kötü.
Çok kötü.
Sanki waffle diyorum ama tadı koymamışlar yani. Tatsız waffle diyorum. Hiç böyle bir bölüm beklememiştim. <laughs> Ben çok eğleneceğimi düşünüyorum.
Kesinlikle hamburgerin tadı gelmiyor. Yani vanilya tadı geliyor ama içinden köfteler çıkıyor böyle falan. Çok kötü. Çok kötü. Ve utanmadan bir de yeşil zeytin koymuşlar.
Vanilyalı dondurmayla zeytin kelimelerini aynı cümle içerisinde ilk defa kullanıyorum. Öyle söyleyeyim. Kimin aklına geliyor ya bunları yapmak?
Burger King.
Bu da mı Burger King? Zaten bir şey söyleyeyim mi? Ben ezelden beri McDonald's'ı daha çok severim.
O oraya bandırarak ye.
Ay yok o
Aa, Aren, dur şimdi. Dur dur dur, yeme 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 Aren. Ulan bütün dondurmanın alttan akıt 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 hiç dondurma tadı gelmesin.
Oğlum ne akıtması, şuraya bak. Şuraya bak, ne akıtması.
Bandır o zaman madem dondurma tadı varsa oraya.
Ha, hayır tadında işte yani.
Ya sürttürt oraya ya.
Allah Madem böyle bundan mı korkacağız?
Madem öyle. Heh.
Al.
Biz Beşiktaş çocuğuyuz ya.
Isırıyorum.
Ha, sıra. Yalnız abi. Hiç fena değil be.
Biraz fazla olunca o kadar iyi olmuyor.
Ha.
Şu an zeytini tam ısırdım.
İyi.
Ağzıma bir de zeytin tadı geldi. İyi değildi bu ya.
Kötü mü?
Tadım kaçtı biraz.
Valla. Yine Almanya'da Burger King'in Anneler Günü için çıkardığı bir hamburgermiş.
Ya bu annelerin çektiği neymiş Burger King'den ya? Ya ben anne olsam Burger King'e derim ki bizi düşünme ya derim.
Çok karışık. Bu kadar da sen...
İşte. Onu artık ileride evlenirsin.
Sırf bunu, sırf bu.
Onun çocuğunu doğurmak üzereyken canın aşeri dersin ki bu anı hatırlarsın. Aha işte ben o hamburgeri istiyorum diyeceksin Melina. Adı Mehmet git bana getir diyeceksin atıyorum.
Tamam.
Anladın mı? O diyecek ki eşim nereden bulayım falan diyeceksin. Ey Burak bulmuştu diyeceksin zamanında. Getirmişti o zaman yememiştim. Şimdi canım çekti diyeceksin.
Şerefsiz!
Orada çok gerek yok daha ben o kadar şey yapmadım da. 10 üzerinden kaç puan verdik bu hamburgere?
2.
1.
Emek için en azından.
1. 0 değil işte 1.
3 mü?
Yani 2, yine 2.
2 puan.
Ya 2 olmasının sebebi de yani belki çok aç olduğumda fark etmez kanka gönder diyor hani.
Sıfır ya.
Evet.
Ya al şunu ya.
Oğlum niye bu kadar sinirlendim ben onu anlamadım ki.
Ya bir tadına baktın mı?
Çok kötü değil. Yani benim ilk yerkenki ahengim çok güzeldi. Sen bozdun o ahengi. O ahenkle yeseydim dolu bir 4 verirdim. Ama bu 3.
Gibi.
Yani çirkin pis bir 3 yani.
3 yani. Evet. Melina?
Ben de 3 veriyorum.
Ay sıcak oldu ha. Evet son hamburgerimiz galiba canlı hala. Ya bu kadar uzun bırakılmaz. Bir insan bu kadar... <laughs> Ben çok sıkıldım.
Evet. Tahmin ediyorum. Humus burger.
Aa, tahin mi? Ne bu?
Enteresan bir karışımla daha yine birlikteyiz. Allah, durun durun. Yanlışlıkla kameraya çarptım. Sorry. Evet. Tamam. Evet, hareket edebilirsiniz. <laughs>
Ne bu ya? Biliyorum ben bunu. Fıstık ezmesi mi?
Evet.
Bu tahinli. Aa, fıstık ezmeli. Abi yiyorum.
Abi dur.
Allah Allah.
Ama bir bilgisini vereyim ya.
E abi sen ver ya, ben dinliyorum seni.
Hayır.
Ne var? Biber var. Mantar. Pastırma mı?
Hı hı.
Bacon tarzı bir şey.
Bacon.
Cheddar var.
Oğlum 2 saniye dayanamıyorsun ya. Çok ayıp ediyorsun. Ne güzel yedim.
Hadi anlat.
Anladın mı? Bu hamburger... Ya ye, Allah kahretsin.
Abi.
Yalaya yalaya ye hadi ye.
Ama bende ondan yok.
Ama bu çok soslu.
Dur bir dakika, al sen bunu ye o zaman. Bunda döner yok. Pastırması. Pastırma. Altındaki çok tuhaf bir şey galiba.
Hangisi?
Ama ben pastırmam yok.
Hadi ye.
Güzel değil bu ya. Yani tatlıyla tuzlu kombinasyonu her şeyde olunca.
Şu anda şey var. Fıstık ezmesi. Bütün dilini daha çok çıkararak yapalım. Ha. <laughs> Tövbe estağfurullah.
Çok iyi lan. Yani fıstık ezmesinin kıvamı iyi.
Yumuşak olması falan mı?
Ya etle beraber ağzında böyle kremsi bir tat bırakıyor ya.
Hmm.
Güzelim hamburgeri heba mı etmişler diyorsun?
Olmamış, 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 olmamış. Evet.
Gerçekten mi?
Uyuşmamış.
Gidiyor. Reçelden daha iyi. Ki ben fıstık ezmesi sevmem. Ama bununla gitti bir. Böyle bir kaldırmış yani o içindeki biberlerdir, bacon'dır.
Çok malzeme var içinde. Ben bundan pek hoşlanmıyorum. Çok fazla ayrı tat geliyor.
Ya ben kıvamını sevdim.
Evet.
Açıkçası tadını çok şey yapamıyorum. Tadı zaten hamburger et çok baskın. Hiç fıstık ezmesinin tadını alamıyorsun yani. Ama kıvamını alıyorsun işte. Bir de hafif bir aroma.
Ağızdaki şey o. Hani yerkenki hissiyatı da kötü. Yapışıyor böyle.
Ya o kötü bir his. Evet.
Evet, zaten fıstık ezmesini kendin yerken de zorlanırsın böyle.
Hı.
Etle birleşince, şeyle yapınca, ekmekle birleşince bayağı bir şey olmuş.
Ama çok ağır. Yani zaten ağırmış, üstüne bir de fıstık ezmesi koyunca şu an elimde bile ağır yani, anladın mı?
Hı.
Hatta şöyle göstereyim. Gördün mü? Sesi duydun mu?
Şimdi şöyle ben hemen sana bilgisini vereyim. Bu hamburger Shake Shack menüsünde olan Shake Burger'in fıstık ezmesi sosu eklenmiş haliymiş. Satışa sunulduğunda çok fazla ilgi görmüş ama bir hafta sonra menüden kaldırmak zorunda kalmışlar. Bunun sebebi ise çapraz bulaşmaymış. Gözdeciğim, çapraz bulaşma nedir?
Ne bileyim ben ya. Hiçbir şey <laughs> yediremedim. Çapraz bulaşma mı?
Melina tamam sen söyle Melina. Abim bilir.
Çapraz bulaşma ne biliyor musun? Eline koluna bulaşıyor.
Çapraz
Gıdalarda çapraz bulaşma, mikroorganizmanın maruz kaldığı bir yüzeyden başka bir yüzeye bulaşması olarak tanımlanıyormuş. Yani tezgahta hazırlanan bu hamburgerin sosunun tezgaha bulaşması fıstık alerjisi olan birisi için büyük bir tehlike yaratabiliyormuş. Bu nedenle de evet, ilginç şey.
Vay be. Ayrı bir tezgahta yapabilirler.
Bu çok güzel abi, yenir bu.
Yenilebilir.
Ya çok güzel değil ama yerim yani. Yerim.
Okey.
Yani yerim.
Peki puanlamaya geçelim. Melina'cığım 10 üzerinden bu hamburgere kaç puan verdik?
Bu da 4.
Ağırlığı gerçekten beni çok gerdi ama çok aç olsam bunu yesem böyle çok beğenebilirim. O yüzden 7 vereceğim.
Puan reçelli ekmekten daha iyi olduğu için ama yaldır yaldır da tercih etmeyeceğim için 5.
1.
1 mi?
Çok kötü.
Oğlum 1 ne lan?
Çok Kötü.
ayıp.
Yok ayıp değil.
Bu hamburger sever bir insan olarak.
Çok kötü.
Bu 3 falan.
Okey.
Ben hayatta tercih. Bir de bacon da var ya içinde. O yüzden.
Tamam. Kaç? 3 puan dedik.
6-7 arası gidip geliyorum.
Valla.
O yüzden 6 diyeyim ben.
Bence de.
Ama tok bir 6 yani. Dolu dolu içime sine sine bir 6. Anladın mı?
Anladın mı?
Yani az bir 6 olsa ya 6 derim ama bu 6. Yani içimden geliyor.
dolu dolu, tok tok.
Hep kafamdan şey geçirdim. Yok abi bundan daha kötü olmaz, bundan daha kötü olmaz. Bozdu yani. Hep kötü oldu.
Daha kötü.
Daha da kötü oldu ya.
Dikkat edersen ben su içmedim.
Yani.
Sushi burger yedim. <laughs> İyi tamam, çok kötü.
Çok teşekkür ederim.
Bugün de karnımı doyurdun.
Yine dünyamı genişlettin, vizyonumu açtın.
Evet abi.
Dünyanın nabzını bugün de tuttuk. Gebeler ne yer?
He.
Efendime söyleyeyim analar için nasıl promosyon kampanyaları yapılmış.
Teşekkür ediyoruz efendim.
Ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar eğer bölümü beğendiyseniz veya bu tarz farklı yemek bölümlerinin gelmesi istiyorsanız beğen tuşuna basmayı unutmayın.
Ama
Çünkü hep sizin beğendiğiniz tarzda şeyler çekiyoruz. İnsanlar diyor ki biraz farklı şeyler de denetin. Buna benzer farklı kombinasyonu neler çekebiliriz onları da yazabilirsiniz.
Midemin ağzı dili olsa küfür eder bana.
Ha,
Senin der <laughs> damak zevkini s**eyim der. O gırtlağını koyayım der ya. Bu ne oğlum ya?